Merhaba sevgili meslektaşlar. Bildiğiniz üzere MuhSGK ile Temmuz dönemi beyannamesinin verilmesiyle birlikte tanışmış olduk. MuhSGK geçişiyle ilgili en çok karşımıza çıkan konulardan birisi olan vergi desteklerinden yararlanılan çalışanlar için MuhSGK'nın ekler bölümünde yer alan bilgilerin doldurulması bölümü olduğunu gözlemliyoruz. Bu videomuzda ekler bölümünde yer alan istihdam teşvikine ilişkin bildirim kısmının doldurulmasını anlatıyor olacağız. Kısaca istihdam teşviki nedir ve gerekli şartlar nelerdir? Kısaca değinecek olursak hem iş yerinin hem de çalışanın sağlaması gereken bir takım koşullar yer alıyor. İş yerinin sağlaması gereken koşullar şöyle. Sigortalının işe alındığı yıldan bir önceki takvim yılında işe alındığı iş yerinde kuruma bildirilen aylık prim hizmet beyannamesinde kayıtlı sigortalı sayısının ortalamasına ilave olarak çalıştırılması, aylık prim hizmet bildirgesinin yasal süresi içerisinde kuruma verilmiş olması, yasal ödeme süresini geçmiş sigorta primi, işsizlik sigortası primi, idari para cezası gibi borçların bulunmaması ve iş yerinin özel sektör işvereni arasında olması. Sigortalının sağlaması gereken koşullar ise 1.1.2018 ile 31.12.2020 tarihleri arasında işe alınmış olması, Türkiye İş Kurumu'na kayıtlı işsiz olması, işe alındıkları aydan önceki 3 ayda toplam 10 günden fazla sigortalı olmaması gerekiyor. Bu koşullar sağlanıyorsa istihdam teşvikinden faydalanma şansımız var. Burada istihdam teşvikinden faydalanacağımız tutarı belirlerken hangi sektörde olduğumuz da önemli. Eğer imalat ve bilişim sektöründe faaliyet gösteren bir iş yeriysek, faydalanacağımız tutarı belirlerken ilgili döneme ait günlük brüt asgari ücretin sigortalının prim ödeme gün sayısıyla çarpımı sonucu bulunacak tutarı geçmemek üzere, yani SGK prim tutarlarının toplamı asgari ücreti geçmeyecek şekilde ilave istihdam edilecek her bir sigortalının prim esas kazanç tutarı için ödeyecekleri tüm SGK primleri ile damga vergisi ve gelir vergisi destekten karşılanacaktır. Eğer imalat ve bilişim sektörü dışında kalan diğer sektörler arasındaysak, faaliyet gösteriyorsak, ilave istihdam edilecek her bir sigortalı prim esas kazanç alt sınırı, yani asgari ücret üzerinden hesaplanacak tüm SGK primler ile damga ve gelir vergisi karşılanacaktır. Yani asgari ücret üzerinden hesaplanmış sigorta primleri ve gelir vergisi ve damga vergisi bu destekten yararlanmamızı sağlayacak. Şimdi bir örnek beyanname dolduralım. Örnek beyannamemizde yine örnek bir çalışanımız üzerinden hesapladığımız bir bordro rakamları üzerinden ekler bölümünü de dolduracak şekilde üzerinden geçelim. Önce 1003B şifremizin olduğunu ve 1003B beyannamesi üzerinden beyan ettiğimizi düşünelim.
Beyannamemizin zaten ilk baştan genel bilgiler bölümünden doldurmaya başlıyoruz. Örneğimizde tamamen afaki bilgilerle dolduruyor olacağız. Ağustos dönemi bildirgemizi veriyor olacağız. 2020 dönemi. Merkezden beyannamemizi verdiğimizi düşünerek 0 olarak yazıyoruz şube kodumuza. Vergi numaramızı 9'lu rakamlarla ifade edelim. Buraya firma bilgilerimizi evet, genel bilgileri doldurmuş olalım. Vergiye tabi işlemler kısmında ise 5000 lira brüt ücreti olan bir çalışanın bilgilerini giriyor olalım. 5000 lira olduğu için diğer ücretli, yani asgari ücretin üzerinde ücret aldığı için diğer ücretli kategorisine kaydediyoruz. 5000 lira gayri safi tutarı ve 5000 lira brüt ücreti olan çalışanın hesabındaki gelir vergisi tutarı 637.50 lira. Bir çalışanımızın olduğunu düşünerek örneğimizi çözüyor olacağız. Ve yine damga vergisi tutarını giriyor olmamız gerekecek. Damga vergisi matrahımız 5000 lira ve 5000 liranın damga vergisi 37.95 TL yapıyor. Evet, asgari ücret, asgari geçim indirimi tutarında bekar çalışan olduğunu düşünerek 220.73 TL üzerinden yine damga vergisi, tevkifata ilişkin damga vergisi alanına yukarıdaki yazdığımız 37.95 lirayı buraya da giriş yapıyor olacağız. Şurada genel bilgilerde bundan sonraki aylarda beyan var yok seçeneğinde de tercihimizi belirtiyor olmamız gerekiyor. Evet, vergiye tabi işlemler tabını da girdik. Sonra vergi bildirimleri alanına geçiyoruz. Burada çalışan sayısı bilgilerimizi girmemiz gerekiyor. Diğer çalışan bir kişi diğer çalışan olarak örneğimizde yer vermiştik.
Bu bilgiyi de diğer ücretli sayısı olarak girdikten sonra bu alanda da başka girecek bilgimiz yer almıyor. SGK bilgileri, bildirimleri kulakçığına geliyoruz. Ve burada tabii fazla çalışan veya hani tercihe bağlı olarak buraya dışarıdan dosya aktarabiliyoruz ama ben bir kişi örnek olarak giriş yapıyor olacağım buraya. Asıl bildirgeyle tüm sigorta kollarına tabi olarak çalışılsın. Ve bakın burada 27103 kanun türünü seçmem lazım. Yeni nesil diğer seçeneğiyle 27103 kanun türüyle yeni ünite kodum. Bu SGK iş yeri sicil numaramızdaki bilgileri giriyoruz buraya. Ben örnek olarak sembolik rakamlarla, bilgilerle girişini yapıyorum. Alt işveren değiliz. SGK sicil numarası, çalışanın SGK sicil numarasını soruyor. Ben bunları bir bir diye geçiyorum. Ve personelimizin adını soruyor. Personelimiz Necip isminde bir çalışanımız olsun. Soy ismi kısa olsun. 30 gün çalışan bir personelimiz olsun. Ve hak ettiği ücret 5000 lira brüt ücret demiştik. Geliyorum. Yani işe giriş, işten çıkış tarihi bu ayda olmadığını düşünerekten meslek kodunu girme zorunluluğum var. Bu meslek İK personeli olsun. 02. Tahakkuk nedenim yasal süresi içerisinde beyannamemi veriyor olalım. Ağustos dönemini bildiriyoruz. 2020. Bir vergi muafiyeti olup olmadığını soruyor. Bir vergi muafiyetimiz yok. Asgari geçim indirimi tutarımız bekar çalışanımızdı. 220.73 TL ve 4250 lira 4250 lira gelir vergisi matrahımız var.
Ve gelir vergisi kesintimiz de 637.50 kuruş. Evet, SGK bildirimleri alanında girmiş bulunuyoruz. Düzenleme bilgilerine firma bilgilerimizi giriyoruz. Evet, beyannamemizin ekler bölümünde üzerinde durmak istediğimiz kısma geldik. Burada istihdam teşvikine ilişkin bildirim bölümü var. İlk işaretlememiz gereken alan 4447 sayılı kanunun 19. maddesi kapsamında yararlanıyorum seçeneği. Ve ondan sonra aşağı bölümde yer alan çalışanla ilgili bilgilerimizi gireceğimiz seçeneklere başlamış olacağız. İşte Adana'da olan bir iş yerimiz olsun. 01, bu yine iş yerimizin SGK iş yeri numarası bilgileri. Bu bilgileri SGK bildirimleri kulakçığında da girmiştik. Ama buraya da ayrıca girmemiz gerekiyor bazı bölümlerinde. Personelimizin ismi Necip Kısa demiştik. Ve TC kimlik numarasını burada belirtiyoruz. Ağustos dönemi beyannamemizi vereceğiz. Ve çalışanımız 30 gün üzerinden çalışmış ve ücret hak etmişti. Brüt ücreti 5000 olarak hesaplamıştık ve gelir vergisi matrahımız 4250 TL idi. Ve yine bordrosunda yer alan 4250 TL'nin gelir vergisi tutarı ise 637.50 kuruş olarak hesaplamıştık. Buraya kadar bordrosunda yer alan rakamlardan ve bilgilerden giriş yapmış olduk. Şimdi gelen bölümde asgari ücret üzerinden hesaplanan gelir vergisi tutarını girmemiz gerekiyor. O dönemki asgari ücretimiz neyse ki şu anda 2943 TL brüt asgari ücret ve bunun üstünden hesaplanan gelir vergisi tutarı 375.23 TL. Burayı dolduruyoruz ve çalışanımız bekar olarak bir AGİ hesabı yapmıştık. Bu tutar da 220.73 kuruş. Bakın 154.50 kuruş olarak sistem otomatik telkin edilebilecek tutarı hesaplamış oldu. Ve bu 154.50 kuruşluk tutarı vergiye tabi işlemler alanında 4447 sayılı kanunun geçici 21. maddesi kapsamında telkin edilecek tutar bölümüne otomatik olarak kendisi yansıtmış oldu. Ve ödeyeceğimiz vergi tutarından da düşmüş oldu sistem. Peki Biz burada gelir vergisi tutarını haricinde bir de damga vergisi desteğinden faydalanma şansımız vardı. Bunu ne yaptık? Biz ilk hesapladığımızda 5000 lira brüt ücretli çalışanın damga vergisine 37.95 kuruştu. 37.95 kuruşu ben bu çalışan için 7103 desteğinden damga vergisi kadar daha asgari ücret üzerinden hesaplanan damga vergisi kadar da faydalanma şansım vardı. Burada düşerek asgari ücret üzerinden hesaplanan damga vergisi tutarı 22.34 kuruşu, 5000 lira üzerinden hesaplanan damga vergisi tutarı olan 37.95 kuruştan düşerek kalan 15.61 kuruşu buraya otomatik olarak yazdım. Ve aynı tutarı en alt kısımda tevkifata ilişkin damga vergisi bölümünde de aynı tutarı 15.61 kuruşu buraya manuel olarak yazıyorum ve damga vergisinden de indirmiş ve 7103 desteğinden de faydalanmış oluyorum. Evet, umarım faydalı bir yayın olmuştur. Teşekkürler.